Her yeri deniz olan bir şehirde bu kadar denizsiz yaşamak, hatta denizi umursamadan yaşamak ne tuhaf.
Onun babası senin düşmanınmış. Bu nasıl bir hikaye ya?
Hadi toparlan git. Bir daha da buraya gelmiyorsun.
Ben şu an bu ilişkinin bedelini ödüyorum. Ve merak etme, sen de ödeyeceksin aşkım.
Kimse kendisine şey yapmıyor, herkes başkasına şey yapıyor yani. He, siz şahanesiniz, bir biz şeyiz yani.
Kapının güvenliğini sana vermeye karar verdim. Ama zahir problemini halledersen.
Bu kardeş kavgası yalnız.
Kavgaysa kavga. Kardeşliğimiz bitti artık.
Hastamız hastalığını kabullenmiyor. Hastalığını kimse bilsin istemiyor. Ve biz hiçbir şekilde kendisini ikna edemiyoruz. Birilerinin Ferda'yı ikna etmesi gerekiyor. Çok geç olmadan.
Ne kadar bilmiyorsun.